Bak direkt karşımızda.
Ananı sikeyim.
Direkt karşımızda.
<laughs> Can.
Aa küçücük yer lan bura.
<laughs>
Yarrağı yedik.
Can.
Elinde sopası da var. Ben öldüm bile. Aytunç kaç. Ananı sikeyim, benim eşyalar kaldı. Aytunç kaç oradan. Oğlum tek tek yedim lan. Elinde sopası, bunun sopası var amına koyayım. Abi.
Diyorum benden girdikten 2 saniye sonra gir. Can içerideyim. Bekle. Dur dur, yok adam. Adam yok. Adam yok. Bir dakika. Dur bir. Ha burada orospu çocuğu. Can anasını siktim bunu. Dur gitme. <laughs> Gitme gitme oğlum.
Ananı. Ya kanka ya. Al, bir saniye bir metre geriye çekebildim en fazla ya.
<laughs>
Zor sesini kapatmış. O yemek yiyor galiba. Burada hiç et met yok mu ya? Ben et met alayım yanıma bari ya.
Aha baga soktum lan orospu çocuğunu dur. Vallahi baga soktum Can. Kestim bu arada.
Ciddi mi?
Vallahi baga soktum.